Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu ara artık ben pek fazla video çekmediğim için özür dilerim arkadaşlar. Ee, telefonu bir türlü alamıyordum. O yüzden. Şimdi size Minecraft'ı göstereceğim. Minecraft nasıl e, yapıldığını öğreteceğim ve nasıl çalıştığını öğreteceğim. Komut bloğunu redstone ile çalıştırabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. Şimdi sohbet aç'a girdiniz. Şuradan şuna tıklayın. Sonra ardından G I V sonra aralık, şuradan agmayı şeyini gördünüz değil mi? İşte ona basıp P'ye basın. Sonra aralık istediğini yazabilirsiniz artık. Command yazabilirsiniz. C M M O yanlış yaptım. An D. Şimdi şuradan alt çizgi kat. Sonra command, sonra block B L O C K block. Sonra şuradan göndere basın. Burada bir yazı çıkıyor. Komut bloğu, bir komut bloğu verildi. Şu an bende gösterilmiyor. Şimdi ben bunların çoğunu atayım. Ya bir de örümcek adamım ha. Örümcek adam aldığım için. Bu arada nef skin'i göstermemi istiyorsanız Nova skin yani. Benden e, bana like atın, öyle veririm ben size Nova skin. İki tane bundan oldu. Çünkü arkadaşlar e, önceden siz, sizden e, sizden önce bir kere daha yapmıştım. Şu an bir kendimi göstereyim. Bekleyin. Videoyu durdurayım. Ve gördüğünüz gibi örümcek adam ıs. Şuradaki ölü adamdır. Tamam neyse. Size şimdi Şurada uyarı zincir falan filan yazıyor. Uyarıya biz gireceğiz. Sonra şuraya girin. Şimdi su hmm. Yanlış yazdık. M O Cat yazacağız. Cat. Arkadaşlar böyle çalışıyor işte. Sonra çarpıya basın. Redstone alak şimdi. Redstone. Şuradan hemen yazalım. Redstone. Arkadaşlar galiba aramaya çalışacağız. Ee, her yere bakak ilk önce. Uğraşmayalım boşu boşuna. Baya zaten bir uğraş sürüyor. Arkadaşlar üzerime zırh giymemi istiyorsanız, yani başka şeyler gör, görmek istiyorsanız, heh, burada. Redstone block. Bunu alın. Şöyle çarpın. Şunu şöyle bir yanına katın. Bakın geldi. Kedimiz geldi. Şu, şunu kırın. Yine atın. Bu sefer başka kedi geldi. Anladığınız üzere böyle komut böyle böyle çalışıyor. Şimdi, şimdi size new skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Şurada skin for Minecraft yazıyor. Buradan girin. İstediğiniz kadar e, şey var. Mesela T N T adam. Burada şey de vardı. Herobrine var. Herobrine'in zırhlı. Bu e, bir de zengin var. Örümcek adam var. Bu internetle çalışıyor arkadaşlar, söyleyeyim. İnterneti olanlar bunu yüklesin. Olmayanlar artık internet çeker yükler. Şu an benim, ben internet açmadığım için, yani var ama açmadığım için e, şu an bu kadar yapabiliyorum. Bakın. bin, bin yüz on bir bin dört yüz doksan yedi skin var arkadaşlar. Size söyleyeyim şimdi. Burada istediğiniz karakter var arkadaşlar. Videomu beğenin, abone olun. Hoşça kalın.